geceler, gece 127 7 geçe e, yayın yapıyoruz. Artık 17'sine girdik, 16'sıydı 17'sine girdik. Bugün yine önemli bir yayın yapacağım. Geç kalmamın nedeni birçok toplantım vardı arkadaşlar, planlamalar vardı. E, kısa bir yayın yapacağım. Bir kanser hastamla ilgili, e, gelişimiyle ilgili bilgi vereceğim. Ayrıca ee, önemli olmasının nedeni Türkiye'de biliyorsunuz ölüm nedenlerinin ikinci en fazla ölüm nedeni kanser. 100 kişiden 30'u kanserden ölüyor Türkiye'de. Ee, tabii en fazla ölüm nedeni %50 ile kalp damar hastalıkları rol oynuyor. Onda da omega 3 çok önemli. Ee, ama kanserde en önemli ürün, ürün arı aropropolisi. Ee, ondan bahsedeceğim biraz. Ee, benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. Kızlarımdan bir tanesi tıp doktoru. O da dahil eğitimcisi yapıyor. Diğer kızım ise bir üniversitede araştırma görevlisi. Boğaziçi Matematik mezunu, Endüstri Yüksek Mühendisliği doktorası yapıyor. Eşim işletme mezunu, beni işletiyor. O da 3. üniversitesini okuyor şu anda. 1985 yılında Kuleli'ye girdim. Ee, özür dilerim 85'te Kuleli'den mezun oldum. Ee, 1991'de de askeri ve arkasından da askeri tıp, askeri tıptan mezun oldum. 15 sene askeri de geçti. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Son e, 22 yıl, hekimliğimin son 22 yıl YTT'nin doktor olarak çalıştım. Aile hekimi, kurum hekimi olarak çalıştım ve aynı zamanda birçok yerin işler hekimliklerini yaptım. Ee, 18 yaklaşık işte 19 yıldır da e, insanların direkt sağlığı ile ilgili fayda vermeye çalışıyorum. Özellikle son 2-3 senede bu çok yoğunluk kazandı. 2017 yılında emekli oldum. Emekli olduktan sonra full time e, bu tür şeylere kendimi adadım. Birçok insana da faydamız oldu, oluyor ve inşallah da olacak. E, Allah-u Teala bana ömür verdiği sürece. İstanbul'da yaşıyorum yaklaşık 30 yıldır. Şu anda da Kadıköy'den yayın yapıyorum. Ee, evet gece kuşları geliyor ee, kimse olmaz dedim ama yine insanlar burada herkese merhaba gelen arkadaşlara şimdi kanserden bahsedeceğim ee, böyle ara ara kanserle ilgili yayınlar yapacağım çünkü birçok insanın şifasına kurtulmasına vesile oluyoruz bu konuda ee, burada tabi şunu alabilecek miyim bilmiyorum bir bakalım. Evet, sanıyorum deneyeceğiz. Ekran ekrana bunu paylaşmam lazım. Evet, sorç diyor. Evet, lokal video diyor. Buradan belki yapabiliriz. Göreceğiz bakalım yapabilecek miyiz? İnşallah, i̇nşallah doktor, doktor Bey, bey kardeşim, kardeşim çevremdeki hasta insanlara sizi tavsiye ediyorum. ediyorum. Çünkü propolis'i ben daha, daha fazla, fazla olmadı, olmadı başlayalım. Başlayalı. Direnci, Direnci arttı farkındayım. Gece uykularım çok bozuktu. Gece uykumda rahatlama oldu. Bedenim güçlendiğinin farkındayım. İnşallah, İnşallah kemoyu da ocağı alırken ocağı bana yardımcı olacak Allah'ın izniyle. Allah izniyle. Herkesin şifa bulmasını istiyorum. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar versin. Sizden de Allah razı olsun. İyi ki sizi tanıma fırsatım oldu. Şükrediyorum. Gerçekten sebeplere dayanmak çok güzel. Hiçbir şey tesadüf değil. Mutlaka altında bir hayır var bunun. Allah sizden razı olsun. Evet Sümbül abla. Ee... Danimarka'dan. Benimle internet vasıtasıyla. İnşallah olmuştur. doktor bey kardeşim. Çevremde. Ee, bunu alalım buradan. Bu ilk konuşmamızdı. Propolislere başlattık. İyiye gidiş başladı. Ee, sonraki, işte aylar sonraki konuşmamızı da koyacağım. Sonra kısaca konuşacağım. Ee, uzatmadan çünkü şöyle gidelim. Evet. İki ee, hafta evvel, evvel ct filmi çekmişlerdi yani. ee, de... bu arada sümbül abla e, rektum kanseri zaten kendisi anlatacak burada hastalığını e, dikkatli bir şekilde dinleyelim e, neler kullandığını da konuşturdum kendisine yayınla ilgili izinlerini de aldım izinini almadığım kimsenin konuşmasını yayınlamıyorum ee, ct, ct diyoruz, diyoruz. Türkçe'de ct ne geçiyor bilmiyorum da sonuçlarını aldım. Tomografi mi acaba? Temografi, CT. Evet. evet. İlaç evet. damarları ilaç vererek tamam, çekilir. Tamam. Evet. evet. O, hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için. İşte altı seans koma aldım. İlk seanslarım yüzde 50, %50 yüzde iki seferi. Son 4 seansım da yüzde yetmiş olarak verildi. Sıkıntılı olduğu için, bende zorlanma olduğu için. Fakat evet. ona rağmen elhamdülillah Leğer kemiğimde olan 4 santimlik tümörüm 2 santim çok olmuş. Çok şükür. E, e kas bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayıda Ses yankılı diyorlar. Bir de şöyle deneyelim. Burayı de kapatayım. Bakalım yankısız yapabilecek miyiz? Evet ben size şeyi paylaşacağım arkadaşlar. Ee, orada e, Suzan abla yazarsan yankılı olup olmadığını bu sefer şuradan paylaşacağım. geçmiş ee, hafta evvel CT filmi çekmişlerdi. Çekmiş biz CT diyoruz Türkçe. Evet, ses ve görüntü var mı? Bir arkadaş yazabilir mi? Yazılar herhalde çok geç geliyor. Ses ve görüntü var mı? Görüntü sanıyorum pek yok gibi ama sanki ses ses yankılı, görüntü yok. Evet. Biz bu ses problemini burada halledemiyoruz maalesef, yankı meselesini. Ama şuradan bir daha deneyeceğim. Bunu kapatacağım. her şeyi deneyeceğiz artık. bu önemli çünkü. Hmm. Ses var diyorsunuz da Şerif Bey ses yankılı diyor arkadaşlar. Sesin iyi olmasını istiyorum. Share screen. Head search. Evet bir daha deneyelim şurada. Pencere. Bir de bunu deneyeceğiz. ne geçiyor bilmiyorum da. Ee, i̇ki hafta evvel de CHT filmi çekmişlerdi. Ee, biz de CHT diyoruz, Türkçe'de ne geçiyor bilmiyorum da. O, o sonuçlarını aldım. Demokrafi mi acaba? Demokrafi CHT. Evet. Evet, şimdi nasıl olduğunu arkadaşlar söyleyebilirler mi? Görüntü çok önemli değil. Görüntü olup olmaması önemli değil. Ses sesi iyi. tamam çok iyi. Tamam süper. Tamam, buna devam edeceğiz. Biraz da damarları ilaç vererek. Tamam. tamam. Evet. O, o hafta önce ondan olmuştum sonuçlara bakmak için. 6 seans kama aldım. İlk seanslarım %50-%50 idi %50 iki Son 4 seansım da %75 olarak verildi sıkıntı olduğu için, kendine zorlanma olduğu için. Fakat ona rağmen elhamdülillah e, leğen kemiğimde olan 4 santimlik tümör 2 santim olmuş. Çok şükür ya. Yani. E, kasık bölgemdeki ve diğer mesaneme doğru çok sayıda inmişti. Hepsinde geri çekilme başlamış çok şükür. Çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bir üç ay daha devam edeceğiz kemi almaya. Çok iyi. şükür. Çok sevindim abi. Çok sevindim. Recep Propolis gerçekten kanser hastalarının olmazsa olmazı. Zaten evet. de inanarak, güvenerek almıştım Propolis'i. Elhamdülillah şükürler olsun. Bugün iyi haberi de aldık. Çok sevindim. Yani, vallahi cümlemizde. Şimdi tamam. e, biz biz günde 15 tane alıyoruz değil mi Propolis'i? Evet, evet. 15 tane alıyoruz. Ne aldım. kadar süredir 15 tane alıyoruz? 2 ay geçti herhalde. Evet, 3 aydır alıyoruz. 3 aydır. 3 aydır azıcık geçti. Abla, abla, evet, 20, 20. 20 21'e çık. Tamam. Tamam, 21'e çık. 3, ay, 3 ay 21 tane kullan. Tamam, 3 ay boyunca. Tamam. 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 inşallah. Tamam. İnşallah. tamam. Yani yani çok seviyorum ablacığım. ya yani şimdi bir de bunu hastalara falan insanlara yayınlayacağım ya konuşmayı şifa olsun. Evet, inşallah. evet. evet. Ee, kısa bir hikaye anlatsana çok kısa. Rektum kanseri olarak yani, başlamıştı. E, i̇şte kanser kanseri olarak başlamıştı. Üçüncü evreydi. Ameliyat olmuştum. Hı -hı. İyi, iyi gidiyor derken yaptı tekrar. Tek ameliyat oldum. İşte buradan evet. yedi sıkları. Nereye metastaz yaptı? Nereye metastasya yaptı? Yani metastaz Metastasya yaptı. Yedi bağırsağın dışında bir yere. Şu len kemiğime. Anladım. Kemiğe metastaz yaptı. Evet. Kemiğime işte oradan da başka taraf kutulara yayıldı tekrar. Dört kere ameliyat geçirdim bu dört yıl içinde. Hepsi de ağır ameliyatlardı. Evet. çok sıkıntılı, zor bir süreçti. Allah'ın yardım yaratı günlere geldik. Ama bu tedavi propolis beraber çok iyi geldi bana. Çok şükürler olsun. Elhamdülillah. Tamam abi. geri çekiliyor elhamdülillah. Hadi inşallah tamam. O şekilde başlayalım. Tamam. Amin, amin inşallah. Benim arkadaşım, onu da tabii evet. izleyenler, dinleyenler evet. Ee, evet, benim arkadaşım. Evet, yurt propolis yok, yurt dışından getirtiyoruz. Ee, evet. Tamam Akoş, peki teşekkür ederim. Allah şifa versin inşallah. Ben de size teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Amin. Cümle. Bütün hastalarımıza Rabbim şifalar versin. Amin. Gerçekten olmazsa olmaz bir kanser hastası propolis mutlaka birlikte olmalı direk bu bazen mikser yavaş hareket ediyorlar. Orada da kötü oluyor. Yani bu konuda hızla hareket etmek lazım. Hareket yani hareket hastanın yapıyorlar. kendi yararına, hastanın kendi yararı için mutlaka olmalı. Aynen, aynen. Çünkü iyi de, evet. hiç her şeye bir diye girişiyor. Kemoterapi de, cerrahi de de. Bu da şey evet. Evet. Yani riskini düşürüyor. E, e, sen kema, bir sen kemoterapi şey tamam. kullanmadan önce kemoterapi de yan etkileri yüksek herhalde. Sen kullanırken yan etkisi çok az değil mi? Ben öyle e, anlıyorum. Evet. Ben e, kaptabim hiç dayanmamıştı daha önce aldığımda. Evet. Şimdi başka kemo ile devam ettim. Propolis beraber olunca aslında bu aldığımın da çok büyük yan etkileri olduğunu söylemişti baştan. Doktor evet. ama ben yaşamadım o büyük emekleri. Bütün, yani bütün kanser hastalarının bütün kanser hastalarının evet. Şey, ben aile birden şey, tamam ablacığım bunlar yeter. Evet. Yani kanser hastaların bunları duyması lazım. Hadi Allah'a emanet olun. Evet, hoş evet. Hoşçakalın. Siz de Allah'a emanet Sağ olun. Allah sizden razı olsun. Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Doktor Bey az önce ben size eksik bilgi verdim. Diye bağırsaktan leğen kemiğime metastas yapmıştı. Ameliyat oldum, oradan büyük bir ameliyat geçirmiştim. Yaklaşık 8 ay evet. Ameliyattan hemen 3 ay sonra tekrar aynı yerden metastas yaptı. 4 santim büyüklüğünde olan oydu. Oradan da kasık bölgeme ve mesane topluma kadar çok sayıda inmişti. Başta ameliyat olma şansım da yoktu. Tek şansım bu kemonun başarılı olmasıydı. O da Allah sizden razı olsun, korporislerle birlikte çok güzel sonuçlar aldık çok şükür. Elhamdülillah. Evet, bu konuşmayı dinletmek istemiştim. Şöyle kapatalım. Şimdi söyleyeceklerim önemli. Çünkü çok fazla kanser hastası bana ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor. Ee, öncelikle Türkiye'de şu anda propolis yok. Ama ben e, kısa süre içerisinde geleceğine inanıyorum çünkü e, bu kullandığımız ve etkili olan propolisi üreten firmanın e, genel müdürü, Türkiye genel müdürü benim de abim gibidir. Bu işle sonuna kadar uğraşıyor ki genel müdür yardımcımızın da e, hastası var, kanser hastası var. Allah ona da şifa versin. O da uğraşıyor. E, hatta Amerika'ya ben mektup yazdım, e, mail yazdım. Genel müdür, ben o firmanın da üst müdürüyüm aynı zamanda. E, genel müdürümüz gönderdi bütün etkili yerlere e, Ve hepsinde bilgisi var. Türkiye'deki ve onlara şunu dedim ben, bu işe ticari olarak bakmayın. Çünkü e, Türkiye'de çok fazla kanser hastası var ve bu propolis onların şifa bulmasına vesile oluyor. E, ciro olarak, para olarak, ticari olarak bakmayın, İnsanların hayatı ile ilgili bakın ve bize yardım edin dedim. Yani buradaki kanser hastalarının çok ihtiyacı var. Ha peki e, Türkiye'ye gelmesini bekleyip hiçbir şey yapmıyor muyuz? Hayır. Bütün kanser hastalarını biz yine. E, Elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. İşte bu vereceğim bilgiler önemli. Kanser hastası bana ulaştığı zaman ben ona şunu diyorum. Ee, siz bana Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Amerika'dan e, size propolis aldıktan sonra gönderebilecek kargo ile değil. Çünkü kargoda el konuluyor. Uzuyor iş. Bir ay sürüyor gelmesi en az. E, ayrıca ekstra para alınıyor ürünlerden. Eee Direkt oradan gelen birisiyle gönderebilecek çünkü Almanya'dan mesela Türkiye'ye çok insan geliyor. Fransa'dan böyle, İngiltere'den de öyle, Amerika'dan böyle. Gelen birisiyle gönderin birkaç gün içerisinde yani en, en geç 5-6 gün içerisinde ürünü aldıktan sonra en geç bir hafta içerisinde ürün sizde olur. Ve hemen kullanmaya başlarsınız. Diyorum ki bana böyle en az 3. 4. evre kanser vakaları geliyor. Artık son noktadaki hastalara geliyor. E, oradan birisini bulun diyorum. O kişi bizi arasın. O kişiye biz o ülkede, çünkü bu firma o ülkede de var. O propolis üreten e, firma. Dünyanın 196 ülkesinde var. E, Türkiye'deki propolisleri kullandırtmıyorum. Çünkü damla sıvı şeklindeki propolisler pek bir işe yaramıyor. Türkiye'deki flora da iyi değil. Yani neden bilmiyorum. Türkiye'deki propolisle ilgili tıbbi bir çalışma da var. Ters etki ettiğiyle ilgili kanser hastalarında. Özellikle benim sonuç aldığım propolisi kullandırıyorum. Tablet şeklinde gerçek propolisten bahsediyorum. Yok işte alkolde çözülmüş, yok bilmem ne de falan o tür şeylerle alakası yok. E, o firmaya biz o kişiyi yani mesela diyelim kanser hastası e, akrabası Almanya'da. Almanya'daki kişi bizi arıyor WhatsApp'tan telefonla. Burada Halil İbrahim Bey var. Allah razı olsun şu anda o da bizi izliyor sanıyorum. Yazmış. E, İngilizce öğretmenidir. Hiçbir menfaati yok maddi olarak. Allah rızası için yardım ediyor. O çünkü biliyor orada indirim nasıl tanımlanır falan. Ben de biliyorum ama o benden çok daha iyi biliyor. E, hastayı yormama kadar Halil İbrahim Bey'e yönlendiriyoruz. O da Allah rızası için yardım ediyor. O kişi aradığı zaman e, şunu söyleyeyim Halil İbrahim Bey'e lütfen pazarlamacı falan gibi davranmasın. E, pazarlamacı falan değil satış falan da yapmıyor. E, ürünleri bizim aldığımız fiyattan direkt üretilmeden orijinal ürünleri almasını sağlıyor Halil İbrahim Bey kişiye indirim tanımlanıyor. Kişi orada firmanın e, firmaya üye yapılıyor. Kısacası distribütör diyoruz biz ona. Distribütör yapılıyor. E, bunun hiçbir sorumluluğu yok. Yani burada bir sürü işte bayanların eve dolaşıp kataloglarla bir şeyler sattığı firmalar var. Hani orada üye yapıp indirimle aldırıyorlar ya ona gibi bir şey. Bir sorumluluğu yok. Yani bir şey satmazsan almazsan da kimse sana niye satmıyorsun, niye almıyorsun falan demiyor. Sadece orijinal ürünü bizim aldığımız fiyattan indirimle alması için bunu yapıyoruz, yardım ediyoruz. Kişiye indirim tanımlanıyor. Dolayısıyla kişinin o ülkede oturan birisinin olması lazım. O ülkenin vatandaşı olmasa bile orada oturan, orada bir kimliği olan birisinin olması lazım. Onun kimlik bilgilerini alıyoruz. Kişiyi kaydediyoruz, indirimli olarak kaydediyoruz. Ve banka bilgilerini istiyoruz. Sebebi de şu, şu anda mesela ben kişiye, kanser hastasına 30 kutu, e, propolis aldırıyorum. 30 kutu propolis. Almanya'da her ülkede değişiyor tabii oradaki vergiye göre. E, bir kutu propolis'in indirimli fiyatı 36.37 avroydu en son. 36.37 avroyu buradan şöyle yapalım. 30 kutuyla çarptığımız zaman. Ama bir türlü çarpamıyorum. Özür dilerim. Şuradan bakıyorum. Evet. 36. nokta Tabi gecenin bu saatinde hesaplama yaparsanız böyle olur. Çarpı 30 kutu eşittir. Ee, 10, 1091 euro ediyor. 1091.1 euro ediyor. Ee, ayrıca iki tane de probiyotik kaldırıyoruz Yani onlar da yaklaşık işte eee 80 avro olsa 1091 1100 1170 Avro falan 1170 avroluk ürünü aldırıyoruz 1170 avroluk ürün yaklaşık kredi pahalı diyoruz sana dört kredi pahalı ediyor yani şöyle söyleyeyim size e, bu ürünün yarısı kadar miktarı yüzde 5 indirimle alıyor ve biz o kişiyi direkt yüzde 30 indirime taşıyoruz o yarısından sonraki kısım yüzde 30 indirimle veriliyor ama Tek seferde alındığı için %5 indirimli fiyat olarak para alınıyor. İşte 1100 küsur avro, 1170 avro. Onun 1170 avronun yaklaşık 500 avrosunun %25'i kişiye geri iade ediliyor. Hesabına yatırılıyor. Çünkü o 600 avrodan sonrası biliyorsunuz anlattığım gibi %30 indirime çıkıyor. %5 indirime %30 indirme. %25 fazla alınmış oluyor para. Tek çekim tek, tek çekimde alındığı için o e, diyelim işte 600 avronun %25'i geri iade ediliyor ya da 500 avronun %25'i ne eder 500 avronun 125 avro. 125 avro geriye hesaba yatırılması lazım. O yüzden kişinin banka bilgileri de isteniyor. E, ama biz şu tür şeylerle karşılaşıyoruz. İşte kişiden banka bilgileri istendiği zaman ya da kimlik bilgilerini kardeşim benim benden niye bu bilgileri istiyorsunuz diyebiliyorlar demesinler. Bu programı onlara izletin. E, bu programı izledikten sonra zaten sıkıntı kalmaz. Ha, ondan sonra ne oluyor? Kişiye indirim tanımlanıyor. Hemen kredi kartından e, para çekilerek kargo ile mesela Almanya'da kargoyla o kişiye ürünler gidiyor. Orada kaç gün sürüyorsa artık. Ürünler onun eline onun ismiyle faturalandırılarak ona ulaşıyor. Ve o kişi ondan sonra ömür boyu e, bu firmadan her ne alırsa alsın, yani sadece propolis değil, omega 3 mesela, dünyanın en iyi omega 3'ü burada, dünyanın en iyi diş macunu burada, koltuk altı ruyanı burada, dünyadaki en iyi LRG'nin burada çünkü Nobel ödülüdür bu firmanın ürünleri, FT üretim onaylıdır, EFSA onaylıdır. Dünyanın en iyi ürünleri yani. E, en doğal, en kaliteli, en denetlenmiş, en iyi ürünleri. Ben de bunları kullanıyorum kendimde ve ailemde. Onları ömür boyu artık yüzde %30 indirme bizim aldığımız fiyattan alabiliyor. Ondan sonra buradaki hasta çünkü propolise devam edecek. 30 kutusu 4 ayda biter. İyiye giderse hasta biz onu ömür boyu bu propolisi kullandıracağız. Dozunu düşürerek kullandıracağız. Ve mesela bir sene günde 15 tane kullanacak. Sonra 12'ye ineceğiz. Sonra 8'e ineceğiz. İşte altı ayda bir falan. Ee, devamlı alacağı için bunu ömür boyu %30 indirme almasına vesile oluyoruz o kişinin. Yani biz o kişiye iyilik yapıyoruz. Biz o kişiyi müşteri olarak falan görmüyoruz. Çünkü ben kanser hastalarını hiçbir zaman ticari anlamda bakmam, bakamam. Benim ekibimde hiç kimse de bakamaz. Çünkü benim ailemde de kanser hastaları var, herkesin var. Kanser hastalarının ne yaşadığını biz çok iyi biliyoruz. Ve ondan sonraki alımlarda da bu indirimle almaya devam edebiliyor o kişi. O vasıtayla devam edebiliyorlar bugünlük benim ha Ondan sonra ürün gelir gelmez tabii ki buraya gelen birisini yolluyor. Benimle devamlı irtibatta oluyorlar o kişiler. Bir de şu var arkadaşlar bizim söylediğimiz ürünü e, yine bu firmadan başka bir kanalla kişi alırsa benim doktor olarak ona fayda verme imkanımı yok ediyor. Çünkü benim üstündür olduğum firma e, başka kanaldan alınan propolis alan kişi kişiye ben irtibat kurduğum zaman, yardım etmeye çalıştığım zaman başka birisinin müşterisine müdahale olarak görüyor. Bu bir. Yani benim size doktor olarak Allah razı olsun ücretsiz olarak yardım etmemi engellersiniz başka kanaldan alırsanız propolisi. Yani bizi, sizi bize yönlendiren kişinin referansıyla almak zorundasınız. i̇kincisi de kul hakkına girersiniz. Neden? Şimdi mesela Ruhsan Hanım Türkiye'den bir kanser hastasını ya da kendisi İngiltere'de ki oradaki fiyat da kaç 24.32 poundmuş mesela İngiltere'deki fiyat. Ya da Fransa'dan Feride abla ya da Suzan abla. Yani burada benim ekibimden birisi size bana yönlendirdi. Ben de size dedim ki yurt dışından birisini bulun size indirim tanımlayarak aldıralım. Siz de gittiniz. Hani bu çok az insan yapıyor ama o çok az insanla ilgili konuşuyorum. Biz bunu hani Türkiye'de Doğu Kurnazlığı deniyor ya tabii haşa doğulara falan böyle kötü anlamda söylemiyorum. Doğu kurnazlığı diye bir tabir var. Ee, ki ben büyük doğuya inanan birisiyim. Benim eşim de Vanlıdır, doğuludur. Kötü anlamda kullanmıyorum. Doğu kurnazlığı yapıp sanki daha ucuz alacakmış gibi ya da bir arkadaşı bu firmada distribütör onun kanalıyla alayım ona iyilik olsun falan gibi tutuyorlar başka kanaldan propolis alabiliyorlar. Bunu 100 kişide bir kişi yapıyor ama yapanlar var. Onlarla ilgili konuşuyorum. Şimdi kişinin o propolisi başka kanalda, kanaldan aldığı zaman Suzan Aplan'ın ya da Hülya Mertoğlu'nun ya da ne bileyim Ruhsan Hanım'ın ya da Feride Aplan'ın ya da Güler Aplan'ın hakkını yemiş oluyor. Çünkü o kanalla bana ulaşıyor. Bilgiyi benden alıyor ama başka kanaldan ürüne sahip oluyor. E ne oluyor? Şimdi bu şuna benziyor. Siz bu otelde yatıp kalkıyorsunuz ama parayı gidip e, karşı otele karşı o küçük kötü bir otele ödüyorsunuz. Ama buradan yararlandınız. Bilgiyi buradan aldınız. Burada o arkadaşımın kul hakkı var. Ben o arkadaşımın kul hakkını kimseye yedirtmem. Yani onun hakkını kimseye yedirtmem. O yüzden bunlara kul hakkına riayet edelim. Bir de şirket gelirle ilgili size yardımcı olabilmem için bu hususlara dikkat edelim arkadaşlar. Bizim referansımızla ürünü alın ve hastanızda kullanın. İnşallah Allah-u Teala şifa yaratır. Bu hastamızda olduğu gibi daha bir sürü hastamız var. Ben bunu ara ara e, bu tür programlar yaparak bu hastalarımızın izin verdikleri konuşmalarını sizinle paylaşacağım. Birçok hastamız izin vermiyor. Hasta mahremiyetinden dolayı zaten yayınlamıyorum. Hatta onların kimliklerini de hiç açıklamıyorum. Ee, ama onun dışındaki şeyleri sizinle ara ara paylaşacağım. Teşekkür ederim. Ee, yarım saatlik bu program oldu. Ama herhalde iyi oldu. Ee, kanser hastalarıyla bu programı paylaşırsanız. E, onlara iyilik yapmak maksadıyla. Bütün hastalarla. Ayrıca beğenirseniz yukarıya çıkartırsanız daha çok insan izleme şansı olur ee, iyi yaparsınız görüşmek üzere beni her zaman arayabilirsiniz Allah'a emanet olun telefonum her yerde var hoşçakalın ha, bu arada ben arkadaşlara bir merhaba diyeyim buradaki olanlara Suzan, Suzan abla burada Mehtap Hanım burada Safur abla burada Halil İbrahim burada Selma Kozan bizim hanım burada ee, Şehnaz Hanım da beni izliyor Safir abla dedik. Mustafa Seçkin burada. İngiltere'den Sevgi Müdür burada. Şerif Ervarlıklı burada. Evet. Hülya Mertoğlu burada. Aslan Kalkan burada. Ruhsan Hanım burada. Zekiye Kurt burada. Çünkü isimlerini okumazsam hatırları kalır. Feride abla burada Fransa'dan. Evet. Hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşçakalın. Bu arada bizim hanıma da buradan sesleniyorum hala beni izliyorsa. Ee, bir bölüm dizi izleyip geleceğim inşallah. Geç kalma diyordu ama e, ondan sonra geleceğim. Yatsı namazını kılıp bir bölüm izleyip geleceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ofis ben biliyorsunuz. Evet hakikaten buradaymış bizim hanım. <laughs>